Mürteza Öztürk, Fitneci Mustafa. Yazılarımı okuyanlar bilir. Kimseyi şahsen muhatap alarak yazı yazmam. Kimsenin özelini, siyasi ve inanç tercihlerini eleştirmem. Ancak biri kalkar da ırkıma, milletime hakaret ederse cevap vermek farz olur. Şimdiye kadar Türk kelimesinden tiksinen, her fırsatta hakaret etmeyi bir meziyet sayan çok kişi oldu. Hatta Türk olmadıklarını, Türk olmaktan utandıklarını söyleyenler de oldu. Zaman zaman cevaplarını verdik. Şimdi Ramazan ayı ve iftar saatinde sen kalkar dua niyetine Türkçülüğü bölücülük ve fitnecilik olarak canlı yayında anlatırsan, asıl fitneci ve bölücü sen olursun Mustafa Efendi. Hadsizliğin de bir sınırı olmalı. Düzmece hadislerden beslendiğin belli. Çünkü aynı kaynaklar onlarca düzmece hadisle Türklüğe, milliyetçiliğe karşı nifak saçarken, Arap'ın dilini, geleneğini, hatta kıyafetini bile kutsayarak anlatır. Yaşadığın ülke Türkiye, süslenerek karşısına çıkıp hikaye anlatarak bol sıfırlı paralar kazandığın halk Türk halkı. Ama fitnecilikle suçladığın Türkçülük. Aynı cümleleri Arapçılık içinde kullanabilir misin? Ayet olmadığı halde duaları bile Arapça okuyacaksın ama Türkçülüğü bölücülük olarak ekrandan haykıracaksın. Ayrıca Türkçülükle etnik kırıntıları aynı cümle içerisinde kullanarak aşağılayacak, küçümseyeceksin. İşinize geldi mi Türkler İslam'ın sancaktarlığını yaptı diyeceksiniz. Arkasından da Türkçü olmak fitnecilik, bölücülük diyeceksiniz. Bu ne ikiyüzlülük böyle? Türkçülüğü birileri fikir olarak fitne için soktular cümlelerini bir din adamı olarak söylemenin iki sebebi vardır. Ya Türk milletinin tarihini, mücadelesini, yetiştirdiği Türkçü aydınları bilmeyecek kadar cahilsin ya da Türklüğe karşı bir hıncın, kinin var. Bak Mustafa Efendi, bu ülkenin kurucusu Atatürk, Türktür ve Türkçüdür. Türkçülüğüyle, Türk milliyetçiliğiyle her zaman övünmüştür. İşte o kurucunun sayesinde oradan özgürce sallayıp para kazanıyorsun. Bu ülkenin kuruluş felsefesi Türk milliyetçiliği esaslarına göredir. iki bin yirmi yılındayız. Köhnemiş medrese hurafeleriyle dini program yapılmaz. Takım elbise, kravat ve makyajla aydın olunmuyor. Cübbe ve sarıkla Türk milletine küfür eden tarikat şeyhlerinden ne farkın kaldı? Milliyetçilik İslam'a göre haramdır sloganıyla yıllarca bu milleti dininden de milletinden de soğuttunuz. Şimdi onu da geçtiniz, Türkçülük haramdır diye bağırıyorsunuz. Bu cümleleri biz siyasilerden çok duyduk. Hadi onlar tribüne oynuyor. Siyasal İslam ekseninde siyaset yapıyor. Oy alacağı kitleye mesaj veriyor gibi gerçekleri var. Senin derdin ne Türkçülükle? Ama bilesiniz ki Arap milliyetçiliğini yaymak, Arap'ın dilini, kıyafetini kutsamak için uydurduğunuz bu hadisleri artık Türk milleti yemiyor. O eskide kaldı. Bu sözleriniz asil Türk milletinin nezdinde nefretle ve şiddetli tepkiyle karşılandı. Bu ülkenin din adamı olarak karşısına geçtiğiniz halka vatan millet sevgisini aşılamanız gerekirken insanları genlerine düşman etmeye kalkışıyorsunuz. Çok yazık. Bak Mustafa Efendi, sana tane tane anlatayım. Türkçülük kafatasçılık değil. Türkçülük bölücülük değil. Türkçülük haram değil. Türkçülük fitne saçmak değil. Eğer Türk ırkına mensupsan Türkçü olmak farzdır. Türkçülük, mensup olduğu asil Türk milletini sevmek, korumak, kollamak ve bu uğurda gerekirse seve seve canını vermektir. Türkçülük, Türk milletini yükseltmek demektir. Asıl bölücülük, ırkçılık ve fitnecilik, Arap geleneğini, Arap dilini, Arap kültürünü din diye bu millete dayatmaktır. Yıllarca bunu yaptınız. Türkiye, etrak-ı bi idrak, Araba, kavmi necip dediniz. Asıl ırkçılık, bölücülük, fitnecilik budur. Mustafa Efendi, Türkçülük hakkında kullandığınız çirkin kelimeler için çıkıp aynı ekrandan özür dilemelisiniz. Türkçülüğün günah ve bölücülük olmadığını söylemelisiniz. Bunu Türk milletine borçlusunuz. Son olarak iki veciz sözle bitirmek istiyorum ki, bütün Türkçülük karşıtlarının kulağına küpe olsun. Irk meselesini fevkalade mühim görüyorum. Türk olmayanların kalbi bir Türk gibi hiçbir zaman çarpmayacaktır. Kazım Karabekir. Türk ve Türkçülük aleyhinde bulunanları ezeceğiz. Atatürk.